Burçin. Gayrı yeter. İçindeki öfke evvela seni zehirler, görmez misin?
Evvela Aybars, imdi de alpleri. Kim bilir onların başını nasıl belayı sürükledi. Obanın tadı tuzu huzuru kalmadı onun yüzünden. Kim bilir daha kaç yiğidin kanına girecek Osman Bey Aygül. Hala onun için tasalanırsın. Kendini yiyip bitirirsin. Asıl Osman'ın seni nasıl zehirlediğini görmez misin? Bir gün senin de başına onun yüzünden çok büyük bir bela gelecek.
Bilirim. Canım çok yandı. Acını ta iliklerine kadar yaşarsın. Ancak takdiri ilahiyi unutup Osman'ı suçlarsın. Osman'dan başıma gelecek belayı da şeref sayarım. Bilesin.
Elbet bilirim. Aybars'ım şehittir. Ancak bu Osman Bey'in vurdum duymazlığını örtmez. Fazla söze hacet yoktur. Eğer bir gün ciğerim benim gibi yanarsa o vakit sözlerimi idrak edersin. Haydi kolay gele.
Burçin Hatun. Burçin Hatun. Gelmeyin.
İşte Dündar'ın kızı. Nöbetçiler uyanmadan bitirelim şu işi. Hadi.
Hala Osman'dan nefret edersin. Unutma ki o senin sevdiğin adamın intikamını almak için gitti.
Sevdiğim benden koparıp aldı Aygül. Hala bana intikam dersin. Benim yüreğimi yaktığı gibi günü geldiğinde senin de yüreğini yakacak.
Ne istiyorsunuz? Ne işiniz var burada sizin?
Osman Tekfur'umuzu öldürdü. Kalede bir fare gibi sıkışıp kaldı. Onu sıkıştığı delikten çıkartmak için bize bir yem lazım. O da sensin Aygül Hatun.